Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ta on tane rastgele star hediyesi gelmiş. Açıyoruz. E'ye bas. Olmadı. Şimdi buraya basacağım. Destansı. Yine de A'ya bas. E'ye bas. Yine Ender. Yine Ender. Çok kötü çıkıyor. Gizemli. Tek tek gizemli. Efsanevi. Açtım. Dynamike. P S G Mike dedi. Verdi. Çoğunu da kötü geliyor. Kırptığına bas. Olmuyor. Destansı. Ve bitti. Arkadaşlar, videoyu beğendi, abone olmayı unutmayın.